Aldım anahtar, bir çifte alıyorum değil mi? Tamam. Ne haber? Bugün vlog günü! Ekmek almaya giderken açtı, girdim direkt kayda. Şimdi biri çıkar kapının karşısında kendi kendime konuşuyor gibi olurum. Ha, tam çıkmadı. Günaydın arkadaşlar. Bugün vlog yapasım geldi. Ee, ekmek almaya gidiyorum şimdi kahvaltı için. Oo, Alp arabamı yıkıyorsun. Benim de arabamı yıkar mısın?
Ama sayan iki tane araba.
Benimkini de yıka. Hadi görüşürüz Alp. Bay bay. Bu arada arkadaşlar terliklerim nasıl? Öyle yani. Ne kadar sinirlendin ya. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Evet, İbo geldi.
Şimdi ne yapacağım?
İbo, akşamki Galatasaray Beşiktaş maçı ne olur?
Ya iki bir alırız ya.
<coughs> Dur. Ölüyor. <coughs> Vursana sırtıma. Geç kaldım biraz sanki ama.
Neye?
Benim refleksler. iki bir kim alır?
Herhalde. Biz alırız.
Siz kimsiniz?
Galatasaray alır. Galatasaray.
Ha.
Lan ne yapıyorsun lan?
Evet arkadaşlar, şimdi tıraş olacağım. Ar Lan beni çeksene ha. Ardından duşa gireceğim ve ardından dışarı gidiyoruz. Duş, duş bitti. Şimdi ofise doğru gidiyoruz. Ofis yeni olduğu için onlara hayırlı olsun hediyesi olarak Şah İsmail'in yolladığı hediyeden yolluyorum. Cengiz Han'a yollamıştı değil mi? Hemen bakalım. Şah İsmail kime yollamıştı? Şah İsmail kime hediye olarak yolladı?
Tamam.
Sakin.
Anlamıyor.
Anladım. Sanırım bir espri yapmaya çalışıyorsun. Eğer
Nasıl bilmiyorsun sen bunları ya? Adam ol lan.
anlıyor şey yolunda. Eğer başka bir konuda sana
Değil lan. Yürü git ya.
Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim'e hediye olarak içinde insan pisliği bulunan bir sandık göndermiş.
Ah Yavuz.
Yavuz Sultan Selim de bu duruma karşılık bir kutu lokum göndererek herkes yediğinden ikram eder sözünü sarf etmiş. Bu olay iki hükümdar arasındaki rekabeti gösteren bir örnek.
Tamam ya, yeter, caz yapma.
Başka
Şimdi ben ne alsam ki? Alo abi. Sen nerelisin bu arada? Ya Kayserilisin değil mi? Hiç öylesine sordum. Hadi bay bay. Onur abi Kayseriliymiş şimdi. Mantı alıyorum. Böyle bir tane. İçecekte arabalı çilekli süt alayım bir tane. Şimdi mantığıyla fiş burada arkadaş. Alo abi. Geldim ben. Tuvalette misin? Ya. Peki hadi bay bay. Kıymalı aldım bir de. Şu bana bakan sen misin? Sen misin o? Sensin değil mi?
Kapıyı açar. Aha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sana hediye getirdim.
Ne getirdin lan?
Sana hediye getirdim.
<laughs> Ver bakalım.
Al.
Oo, doğum gününde bana mantı mı aldın?
Evet. Çok istedim aldım.
Oğlum ya. Adam eli dolu gelmiş.
Bakayım. Kıymalı mantı diyor lan.
Mantı
Bir de kıymalı
Masraftan da
kıymalı aldım bir de.
almış.
Evet, kıymalı aldım abi de.
kaçmamış lan. Ben patatesli severim kanka ama patatesli olacak.
Paraya kıymış.
Kıymalı daha güzel.
Kıymalı ben sevmem.
Niye çekiyor?
Vlog çekiyorum.
Ama o Kayseri mantısı değil, o Çerkez mantısı.
Ne vlogu?
Bilmem, öyle çekiyor.
Al, biz ne yapacağız oğlum bunu?
Yersin işte.
Yes. Pişir ye.
Mutfak var ama mutfak yok.
Gel mutfağımız
O, tahmin ettim zaten. Çiğ çiğ yer diye getirdim. Oo, mutfağa bak. Sen hiç mutfak yokken mantı pişirmedin mi abi? Ben pişirdim. Çakmak var mı?
var.
Çakmakla yakıyorsun işte, pişmiyor mu? Dur, kapatsana kaydı bir. Başarışı. Şimdi mi?
Yok açma.
Peki.
Yiyeceğim ben onu. Akşam sana video atarım.
Ya. Efendim abi.
Selam ver selam. Snap atıyorum.
Merhabalar.
Hani top nerede?
Ha?
Top sektirmeyeceğiz mi?
Top, top mu getirecektim?
Getirmeyeceğim mi? Ne videosu çekeceğiz?
Hiç öylesine ziyarete geldim. Gelmeyeyim mi?
Hayır oğlum gel dedim de zaten video çekeceğim deyince ben de top getireceğim sandım.
Ha, ben de vlog çekiyordum öyle yani. Bu arada şaka bir yana gerçekten yenecek bir şey de getirdim. Bekle getireyim.
Ne getirdin ya? Bak gene.
Kenan ne getirdin bize ya?
Bu sefer yenecek ciddi bir şey getirdim.
Ne?
Bim cipsi.
Ne?
Bim cipsi yer misin?
Ben yemem ki.
Nasıl yemezsin ya?
Ne cipsi?
Bim. Ya Bim markası cips işte.
Ben senden elinden açık olan hiçbir şey yemem.
Bunu hayır niye açtım biliyor musun? Ucunda ufak bir delik var çünkü çantamı sığmadı. Havasını aldım ben de.
Yok yemem.
Havasını aldım valla.
Yok yemem. Berat bir gelsene.
Ya benim üzerimde mi deniyor?
<laughs>
Lan vallahi bir şey yok ya.
Gel bir gel.
Bir de bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Bak. Arabalı çilekli süt.
Oo. Berat bir gel.
Marka ilk defa duydum.
Abi post yapıyorum.
Bir gel bir gel. Postan daim durma var. Bu kesin bir şey yapmıştı. Bak geri kapatmaya çalışmış.
Vallahi bak küçük bir. Ya havasını aldım sadece ya.
Geri kapatmaya çalışmış. Bu bir şey yaptı.
Koklarsam anlayabilirim.
Bakayım.
Koklayabilir miyim?
Kokla abi, hiçbir şey yok.
Sen çantanın içine.
Koy koy kenara, bir şey olmaz ya. O çok gezdi yerde yaptı.
Normal bir şey bu ya.
Evet normal. Yesene abi.
Ben yemem. Bir tane.
Ben yiyeyim bakalım ne olacak.
Bir dakika.
Dur.
Onur abimin yemesi için yiyorum.
Gel be. Gitme.
Biraz alabilir miyim?
Al.
Biraz daha.
Normal cips.
Güzelmiş tadı.
Vallahi normal cips.
Acı da acıya da benzemiyor.
Acılı cips çünkü.
Yiyecek mi?
Yok kanka almayayım ya.
Vallahi normal. Ben ben yiyeyim, inanacaksın mı?
Sen ye.
Tamam dur. Bekle, arka kameraya çevir öyle çek istiyorsan. <laughs> Böyle niye çekiyorsun? Lavabo var değil mi?
Var.
Hı.
Niye geri mi çıkartıyorsun? <laughs>
Ellerim kirleniyor cips yerken onun için.
Abi lavabo var mı?
Bunun içine başka bir şey değil mi?
Lan vallahi normal cips ya.
Yok inanmam.
Teker teker herkese yedirelim mi?
Al.
Gel sen çek.
Yok şunu ön kameraya çevir. Arka kameraya çevir.
Ön kamera çek. Niye inanmıyorsun ki?
İnanmam. Ben yemem ha.
Vallahi. Vallahi normal cips ya. Cips sevmiyormuş.
Sever sever o. Seni kandırıyor.
Gel.
Yemem oğlum onu.
Ye ye. Normal cips vallahi bak, hani kimse inanmıyor ama normal cips.
Kur'an çarpsın ha.
Kur'an çarpsın. De Kur'an.
Lan oğlum. Şimdi Kur'an çarpsın.
Tam Kur'an çarpsın.
Ne koydun lan bunun içine?
Ya normal cips.
Yok oğlum normal değil bu ya.
Kendi yiyor kanka, anlayamadım.
Çürümüş bu oğlum. Kaç aydır çantanın içinde bu? Üstündeki siyahlar kurt mu lan?
Ya kanka bir, bir şey getirmem birine.
Kanka pakete baktım.
Hı.
Ucu açılmış. Geri kapat, kendi elleri çakmakla kapatmaya çalışmış.
Abartı.
Çaldın da ne yaptın oğlum bunu sen ya? Bozulmuş.
Ne yaptın şimdi içine söyle.
Yapma bana yok.
Ben yemiyorum.
Oğlum mikrofonsuz niye?
Sana hiç güvenmiyorum. <laughs> Hadi bunu çek. Bardak var mı?
Bana ormandan koyar mısın abim benim?
Ha?
Bana ormandan en tepeden koyar mısın?
O ne lan?
Abi bana ormanda koyar mısın? Benim kardeşim, abi seni çok seviyorum. Bana bir ormanda koy diyecek, ben kardeşime en ama en tepeden koyacağım, öyle mi?
Evet.
Çilekli sütün pembe olması gerekmiyor mu?
Pembe değil mi?
Değil, beyaz.
Ben renk körüyüm.
Ciddi mi? Oha. Çilek de kokuyor ama çilekle de kokmuyor. Çilekli süt mü? Baksana tadına.
Niye ben tadıyorum ya? Deneyeyim mi ki?
Dene dene.
İçmediniz değil mi siz?
İçmedik yok.
Taze bardak mı?
Evet, taze bardak. Yeni dolduruldu.
Müsil falan yok değil mi?
Bu sefer var.
Berat ben açtım, her yerine kontrol ettim. Bunu içebilirsin, bu güvenli.
Ben bir şey yapmadım ama kendi tadını merak ettim yani.
Tadım testi mi?
Evet.
Berat önce kafayı kaldırıyor sonra bardağı içiyor.
Bu çilekli değil, mu- muzlu.
Abi muzlu çıktı süt.
He?
Muzlu çıktı süt.
Muzlu mu?
He.
Muzlu.
Nasıl muzlu?
Benim belediyenin belediyede muz, sütlü muz olur ya.
Ama akşam
Belediye
Sıcak suyla. O işte.
maç kaçtaydı Furkan?
sütlü muz.
Evet. Sütlü muz.
Peki.
sekize kadar.
Bir şey diyeceğim, burada niye ayakkabı var abi? <laughs> Abi bu süt muzluymuş. Berat Bey öyle dedi. Hadi tadalım. En sevdiğim zamana geldik.
Sevdiğim zamana geldi.
Tadım vakti.
Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle.
Biliyorsun değil mi onu?
Evet.
Hatay sanatçı.
Kankam.
Benim de hemşerim. Oha harbi muzlu lan bu.
Bu muzlu.
Bu arada ben evet muzlu.
Şehitliğimiz olarak muzlu satmışlar.
Muzlusu nasıl acaba? Gidip muzlusunu alalım mı?
Hmm.
Peki. Hadi gel diye.
Başka kim var?
Hadi gel Kenan Kurtuluş diye inceliyor videosu yapalım.
Ver bakalım.
Kenan Kurtuluş'un D M'ini inceliyoruz.
Dünya Yıldızları.
Şey kanal var ya Instagram'daki o.
Evet. Dünya Yıldızlarına bu senin şeyin Instagram.
Benim telefonum iPhone'da yana kaymıyor.
Ya senin ne kadar çok kanala kayıtlısın ya. Sezo.
Arkadaşım. Bu da küçük influencer.
Dün niye, dün niye aramadın? Dedim çekime gidiyorum. He, geç aradım, geç aradım, açmadın, görmedim.
Bak hesabına gir bunun.
Geceydi. Sezo. Buradan Sezo'yu da takip edin.
Evet.
Bu ne çekiyor?
Bu dur gönderilen. Bu vallahi kafasına ne eserse çekiyor ya. Şey şimdi. Her gün Reels satma şeyinden yapıyor. Melih Abuaf vardı ya, ondan çalmış.
Hırsız. Az daha güzel çekmesi lazım. Güzel kurgu.
Bu da Doğa'yı biliyor musun?
Yok.
Galatasaray'ın üç futbolcu say diyor. Barış, Alper, Yılmaz. Dördüncüyü de siz yorumlara yazın falan bir şey diyor. Biliyor musun onu? O kız gir Reels'larına. Galatasaraylı bir formada aç.
Abla Galatasaray'dan üç futbolcu say demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar Barış, Alper, Yılmaz. Dördüncüyü de yorumlara yazabilirsiniz.
Video or photo is deleted or moved in your device, recover it in your album. Ya video silinmiş buradaki ya. Ben bir tane marketi takip ediyordum.
Şey mi? Ağırmanlar mı?
Arman.
<laughs> Merkez.
Enes abinden. Enes abi niye konuşmadınız?
Konuştuk. Da bu WhatsApp'tan konuşuyoruz Enes abiyle.
O zaman WhatsApp karıştırma. Burada bir şey yok.
Evet, o hesabında yok.
WhatsApp'a giriyorum.
Gir.
Hangisi? Niye iki tane WhatsApp var oğlum?
Hangisi? Biz de deriniz.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz öyle şey.
Hocam bitti. He. Hele hele. Bu nasıl isim oğlum?
O ne oldu biliyor musun? Arkadaşımı kaydetmemişim, beni aramış. Ben de bu kim diye açmadım. Sonra bari kim olduğuna WhatsApp'tan bakayım diye hele hele diye kaydettim o sıra. Buyurun kim bu diye kaydetmedim. Hele hele diye kaydettim, sonra değiştiremedim hiç yandım. <laughs> Öyle kaldı.
Bap bap bap.
Babam bu.
Kardeşim var yanında. Neyse dur ben bunun ekrana kendi halimi koyarım yani.
Onu sansürle. Polislerle mi konuşuyorsun lan?
O da benim arkadaşım. Mahalledeki bebeği polis arıyorum diye korkutmak için kaydettim.
Ya sen var ya.
Denk kalıyor. Ben Denka'ya bağlıyım ya hala. Onun için deneme yayını açıyordum, onu şey yaptım.
Enes kardeşim selamlar. Başarıların devamını diliyorum. Yeni şey kurmuş. Live, Live ajansı. Katılmayı unutmayın.
Ben katıldım.
Live ajansı ne oluyor ben bilmiyorum.
Tam ben de bilmiyorum da herhalde şu TikTok'ta yayın açtığında millet bana hediye ettiğinde Minecraft'ın da T N T patlamasını veriyor.
Hmm.
Burada da Ozmo'yu yeni aldığında ona soruyordum abi nasıl kullanılıyor diye.
Insta gezen numara.
O da arkadaşım.
Insta gezen numara ne ya?
Şimdi arkadaşımı bu başka bir arkadaşı bu arkadaşımın hikayesinin numarasını atmıştı, tamam mı? O zaman daha tanışmıyoruz, sadece takipleşiyoruz o olanla. Ben de neyse kaydedeyim bari dedim. Insta gezen numara diye kaydettim. Sonra samimileştik. Bu numara kimin dedim, benim dedi. Öyleymiş.
Konsere gitmişler.
Benim arkadaşım. Var benim arkadaşım. Benim arkadaşlarımı bırak.
Bundan habersiz, bundan habersiz arkadaşlarıyla konsere gittim de.
Kimin arkadaşına sarktın lan? Senin telefon çok zevksiz ya.
Evet. Yani diğer hesabıma girmedin iyi ki.
Kaybedersin zaten. Boş ver.
Şimdi hadi aç bakayım telefonu.
Kafanı yorma.
Açar, açıyor musun? Yoksa Ozma elinden düşüyor mu? <laughs>
Ozmo çok güzel çikolata topuydu ya. Biliyor musun Ozmo'yu?
Oğlum hesabı çok zevksiz bunun ya.
Dur. Şimdi bir tane dur kameraya koysan tekrar. Bir tane takipçimiz akşamki maç için skor tahmini al istemiş.
üç bir.
Sen de tahmin yapalım hadi.
üç bir. Ben üç yapayım sen bir yap.
Tamam.
Haberleşiriz gene ya, ben ararım seni, iyi mi?
E kim yeniyor?
Galatasaray yeniyor oğlum tabii de. üç bir Galatasaray. Bilmiyorum ki. Nerede izleyeceğimi. Bu geride değil aslında. Sadece kafam var.
Oha! Maçı nasıl nerede izlediğini bilmiyorum. Oha abi burada PlayStation mı var?
He.
Şey var mı? FIFA P E S.
Ben FIFA'cıyım zaten.
Şaka yapıyorum.
Tabii oğlum.
Ciddi mi diyorsun?
Valla.
Bir dakika, ciddi diyorsan oynayalım.
Biz, biz her, ama şu an yok.
Nasıl yok?
Oynayamayız yani.
Niye?
Denemedik bu ofiste daha hiç. Kolların şarjı var mı yok mu?
Deneyek şimdi işte.
Eski ofiste kesin vardı.
Buraya niye geçtiniz?
Büyük.
Eskisi nasıldı?
Küçük.
Hı. Deneyek mi?
Açamayız ki şu an.
Nasıl?
Çok zor.
De yapalım. Zor.
Çok zor. PlayStation'a götüreyim oğlum ya, ben sevmiyorum.
Çok zor.
Biz her her hafta
Hem video da çekeriz. PlayStation'da karanlık oluyor, çekemiyorum.
biz her hafta her gün haftada
Her gün işte direkt her hafta diye bekledim de.
yok. Her gün abartı olduğunu fark ettim.
Ay.
Haftada kaç gün biliyor musun? üç dört gün PlayStation'a gidiyoruz her gece.
Ha, ne güzel.
Konuşmayı unuttum. Her hafta, her gün, her gece. Furkan FIFA oynadığımıza inanmıyor.
Kim?
Yo, inandım. Hadi PlayStation kurak.
Kuramayız oğlum, nasıl kuracağız? Kollar şarj var mı yok mu?
Fişe takacağız. E, sanki saatlerce uzun sürede şarj oluyor.
Evet.
Tam bu şarjda oynarız.
Şarjda nasıl oynayacağım? Küçücük kabloyla. Bir de bir tane kablomuz var.
Ve oynanır bu arada, biliyor musun? Nasıl ya? Of.
Şarj kablosu.
Of ya. Of ya. Testo Taylan. E abi ne yapıyorsunuz burada?
Gelmiyor.
Aa dur, YouTube'a video atma saati.
Biz ne yapıyoruz burada?
Nasıl gelmedi abi?
Nasıl geçiyor ofis günleri?
Bilmem, bana değil. Diğer çalışanlara sor. Benim için gayet iyi.
Çekmemem gereken biri var mı?
Bilmiyorum ki.
Var herhalde.
He, varmış.
Bir saniye önce YouTube'a video atma saatim gelmiş. İşte dur kaydı kapatayım şu yer. Şimdi arkadaşlar lavabodaydım ve çok güzel bir şey fark ettim. Bakın. Fikir ayakta gelmez.
Hoca aradı. Bu paylaşım demiş böyle böyle senin iyisiyle konuşuyor. He lan.
Fikir ayakta gelmez arkadaşlar.
He lan olur diyor gönder. Hiçbir adam amına koyayım ya.
Tabloyu yapmak şu arkadaşın fikriymiş. Abi Real Madrid daha iyi. Şimdi arkadaşlar mükemmel bir video çekeceğiz. O yüzden buraya ışık kurduk ve bütün her yeri karanlık yaptık değil mi Onur Bey? Onur Bey'e de Barcelona forması giydirdim.
sıfır beş yüz kırk bir.
Çok karanlık olmuş ya. Furkan Bey siz ne yapıyorsunuz? Neyse durun sizi çekmeyeyim. O burada Godox varmış.
Evet.
Bu Godox'un neyi?
Çekim çadırı.
yedi yüz T L.
Ha.
Tamam abi, ben arkadaşlarla konuşayım ben.
Aa bak ya, metal kap da var şurada. Mantı da yapabiliriz işte. Yağ da var yanında.
yedi yüz bölü üç kaç yapar?
Onu, ona, Onur Bey'e sormamız gerekiyor.
iki yüz yirmi beş lira. iki yüz otuz lira falan.
Ocağımız olsa.
Dur. Hala seni çekiyor. Yüz takibi de kapalı lan. Niye seni çekiyor bu?
Ya benim kameraların yüzüyüm işte.
Doğru lan.
Ya abi sen ne arıyorsun? Nerede izlemeye karar verdiniz?
Hı?
Nerede izlemeye karar verdiniz?
Bir tane firmada ya.
Onur abi bitti mi işin? Heh, tamam geleyim o zaman.
Evet, gel.
Galatasaray Beşiktaş maçı sonu tahminin.
iki iki.
Neden?
İçimden öyle geçti.
üç bir.
Galatasaray Beşiktaş kim alır?
Net. Galatasaray oğlum.
Galatasaray Beşiktaş maçı sonu tahmini.
on bir sıfır Galatasaray win.
bir sıfır ne oğlum? sekiz atana ne yapmazlar he? <laughs> Video girişini öyle yapıyorum oğlum. Getir bir, ben seni çekeyim.
Duramam, çok karanlık ya. Işığı var mı buranın?
Yok, ışığı, buranın ışığı patladı hiç sorma.
Ciddi mi diyorsunuz ya?
Daha yerleşemedik oğlum buraya biz.
Bekleyin geliyorum abi. Benim telefonum nereye gitti?
Aa şunu.
Ha.
Sen niye yapay çekiyorsun videoyu?
YouTube vlog yapıyorum.
Ha vlog mu yoksa short atmayacaksın mı?
Daha demin çektiğimiz shorts'tu. O farklı video.
Oğlum direkt, direkt bunu shorts yap at zaten patlar manyak. Daha maç başlamadan önce yapman lazım.
Dönüştürürsem. Dur o zaman bekle, şimdi sadece skor tahminlerinizi sorayım, onu koyayım.
Aynen.
Neyse sen YouTube vlog için söyle şu an.
iki iki berabere kalacak.
Daha demin söyle.
Golleri de söyleyeyim mi? Yunus Akgün, Victor Osimhen.
Bet Osman'dan mı baktın?
Yo.
O adamı biliyor musun?
Bet Osman.
Frankfurt maçına Galatasaray beş iki yenilecek, Liverpool maçına bir sıfır yenecek diyen adam vardı ya.
Galatasaray beş iki yenilmedi ki o maçta.
beş bir yenilecek diyen pardon.
He.
Biliyorsun değil mi o adamı?
O mu demiş iki iki diye?
Bilmiyorum ki.
O bilmiyorum işte, o mu dedi? Galatasaray Beşiktaş maçını tahmin et.
üç bir Galatasaray kazanır. Golleri de Osimhen oynar mı bugün? Kadro açıklandı mı lan?
Açıklanmadı.
Osimhen oynarsa Osimhen, Osimhen oynamazsa Icardi bir tane. İkisinden biri birer tane atar. Barış Alper, Yunus Akgün, Beşiktaş'tan da Rafa Silva.
Galatasaray Beşiktaş maçını tahmini.
on bir sıfır.
Kayserispor şey tahmini bilmiş mi?
Galatasaray win. Tek net.
Galatasaray Kayserispor tahmini bilmiş mi? Aha. bir diyor Kayseri'ye. dört bir mi bitti bu maç?
Bakalım hemen.
dört bir.
Kayserispor şey. Galatasaray.
Yok, üç bir mi? Öyle bir şey etti.
dört sıfır bitmiş.
<laughs> Oğlum Galatasaray gollerini biliyor bu adam.
Bu adam yapıyor baba işi. Durun.
dört sıfır Kayseri dört tane miymiş?
Ben de diyorum ki Galatasaray iki bir yener diyorum. Ee, maç sonu göreceğiz abilerim.
üç bir.
iki bir yener ya.
üç bir.
Yok iki bir yener. Beşiktaş zorlar.
üç bir.
Ama yani ama sen bilemedim, zorlar ya.
Beşiktaş zorlar mı? Beşiktaş.
Şimdi arkadaşlar biz üç saat yok beş saat sonra so- en net sonucu göreceğiz. Siz ama on saniye sonra göreceksiniz büyük ihtimalle. Bir dakika sonra falan. O zaman neyse birazdan açarım. Bir de şimdi shorts. Evet arkadaşlar. Ee, ne diyordum? Şuradan döneceğim galiba. Evet arkadaşlar, şimdi biz vedalaştık Onur abi ve Furkan abi ve diğer bütün ekiple, Berat Bey'le falan. Ee, çekemedim o sahneleri çünkü acilen bir Reels yetiştirmemiz lazım, lazım derbiye. Bu da nasıl vlog oldu ya, anlamadım ki. Şuradan geçsem olur herhalde ya. Heh. Nereye gittiğimi de şu an bilmiyorum, neyse. Yetiştirmem gerekiyordu, o yüzden hemen o videoyu montajladım. Şimdi de eve derbi izlemeye gidiyorum ama yürüyeceğim <laughs> sıra şimdi tramvay durağına. Açacağım şimdi geri kaydı. Evet tam buradan gidiyoruz. Böyle dümdüz gideceğiz, tamam. Kayboldum. Herkes gider, biz kalırız. Çünkü biz Galatasaray'ız. Maç başladı arkadaşlar. Şimdi maçı e, açacağım telefondan.
Dona dona maç izliyorum. Sakın soru sorma ne istersen. Kaldım yine bir başıma. on dokuz yaşına döndüm gece dört suları on dokuz yaşıma.
Pereira. Abdülkerim. Sol kanada Barış'a. Rafa Silva. Emirhan. Torres. Orkun içeride. Ceza sahasında. Çaprazda. Orkun vurdu Uğurcan.
Gol! Gol! Gol!
bir sıfır önde. Rams Park'ta Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır.
bir sıfır. bir sıfır abi. on iki dakika oldu. Beşiktaş şimdi attı. Evet. Evet abi gel hatta izleteyim sana da. Maç izlemeye lokale geldim vlogda. Ee, ben geldiğimde Galatasaray kırmızı kart yedi Davinson'dan. Çocukları çekemem, yok. K V K K kanunu var. Olmaz.
Bizi de çek lan basit.
Tamam. Yo öyle kendim çekiyorum da kamera yamuk duruyor.
Bizi oradan kes.
Keseceğim zaten ya. Şarjı kaç bunun? on dört.
Kırmızı daha yesin. Oh.
Oo, Os Osman Emirhan kavga H D izle. Ne oldu la?
Herkes aşağı kalktı.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Yaptığını görmedin mi?
Görmedim, kamerayı açıyordum. Ya ne oldu ya? Ben pozisyonu görmedim. Çok mu gitti? Çok mu gitti?
Ne?
Çok mu gitti adam?
Baba göster.
Lan Allah'ım cevap da... Lan niye güldük? Ben göremedim.
Avut attı ya.
Ortası mı komikti? Niye komik değildi mi?
Gidiyordu, ayağındaki topu gitti, avut attı ya.
He anladım. Tamam hadi bay bay. İkinci yarı başladı. yetmiş üçüncü dakika. Ben lan ben de devre arası gidip markete gittim işte. Cümleye baktım. Gidip bir adet bir adet makarna aldım. Şöyle pişiyor. Bir de şöyle bir de şöyle bir içecek aldım. Ne N D D'yi aldım. Beşiktaş'ın N D D'si. Beşiktaş'tan artık N D D bende. Ne oldu? Ne oldu?
Çok şey kaçırmışlar. Şimdi maç özetin videosu için bunu not defterime not etmem lazım. Cengiz sağdan orta Rafa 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 alıp dağ taşa yollama. Tamam. Şimdi şu an beni görüyorsunuz mu inanın bilmiyorum arkadaşlar. Şuradayım. Galatasaray Beşiktaş maç özeti çekmeye gidiyorum. Hemen maç bitti yani hemen çekip yayınlayacağım bunu. Amca.
Topu kim atacak sana?
Ben halledeceğim. Olsun. Sen bana göre kamerayı çevirirsin, tamam mı? Önce şuradan geleyim de.
Hı.
Şey yapsana, yakınlaş. Ya ben topu sürerken geriye doğru git kamerayla, anladın mı?
Hı. Tamam. Şöyle.
Dur. Oradan çekme de şuradan çeksen daha iyi olur. Vurun.
Topu çekemedim herhalde.
Topu çekmeyecektim. Beni çekeceksin zaten.
Ha, o zaman bir bak.
Dur bakayım da yine de.
Bakamıyor mu?
Bakayım da. Evet arkadaşlar, e, o kameradan olmuş mu diye bakış, son bakışım, o bakışla baka kalıp gitmişim. Sonradan zaten Galatasaray Beşiktaş maç özeti videosunu montajladım, yayınladım. Onun uğraştığıyla vlog açamadım. Vlog bu kadardı. Gün bitti, yatacağım. Daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Onur abiyle daha çok vloglar gelsin mi yorumlarda belirtin. Ee, önerilerinizi, fikirlerinizi, şikayetlerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın.